Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hafif ve bir o kadar da lezzetli kadayıflımuhallebi yapıyorum. Tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Tencerenin içerisine dört su bardağı süt koyuyoruz. İçerisine bir çay bardağı toz şeker, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı dolusu mısır veya buğday nişastası koyup çırpıyoruz. İyice çırptıktan sonra orta ateşteki ocağımızı alıp karıştırıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz soğurken ben bir gün öncesinden iki yüz üç yüz gramlık kadayıfımı buzluğa attım ve elimle ufaladım. Şimdi tenceremize iki yemek kaşığı tereyağı alıp eritiyoruz. Erimiş olan tereyağının üzerine kadayıfları ilave ediyorum. Kadayıfların üzerine üç yemek kaşığı kadar toz şekeri ilave edip helva kavurur gibi karıştırarak orta ateşte kavuruyoruz. Kadayıfımız gördüğünüz gibi çok güzel bir renk aldı. Şimdi soğuması için bekliyoruz.
Kadayıfımız soğuduktan sonra isterseniz içine fındık ya da ceviz kırığı da dökebilirsiniz. Soğumuş olan muhallebinin içerisine bir kutu sıvı kremayı da ekleyip iyice çırpıyoruz. Kadayıf ve muhallebi iyice soğuduktan sonra ben bardakta yapmayı tercih ettim. Altına kavurduğumuz kadayıfı ve üzerine de muhallebimizi döküyoruz. Bir sıra kadayıf, bir sıra muhallebi olarak bardak doluncaya kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Bütün hepsi hazır olduktan sonra dolapta bir iki saat dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Kadayıflı muhallebim artık hazır. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Sizler de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun.